Selamun aleyküm arkadaşlar, nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Hacer'in Köy Hayatı kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz canlarım. Bugün arkadaşlar menümde şey var. <clears throat> Sabahleyin kemik çıkar dedim arkadaşlar. Kahvaltıya yatmadan misafirliğe gittim ben bugün. Baş sağlığına. Oradan da geldim daha yeni kemiklerimi yıkayayım dedim arkadaşlar. Pişireyim. Bugün menümde kemik. Ondan sonra yanında da tirid olacak. Önce bir tertemiz yıkayayım arkadaşlar sıcak suyuna. Bunun suyuyla da gerçekten çok güzel tirid oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Bunu bir böleyim arkadaşlar da. Çok şeye, düdüklüye sığmıyor. Şu nasıl sığsın düdüklüye, kocaman kocaman parçaladı Ramazan. Bu da sığmaz. İnşallah kesebiliriz bıçağıyla. Ben bir bıçağı ayarlayayım. Nacak getireyim arkadaşlar da nacağıyla keseyim. Bıçağıyla olmaz bu kemik ya. Bıçak kesmez. Ben sizleri iki dakika yalnız bırakacağım. Sizler ne yaptınız? Neler ettiniz? Vallahi arkadaşlar. Hı.
Su da kaynamış arkadaşlar. Sıcacık suyla koyayım. Hemen bitsin. Çoluk çocuk yesinler. Ramazan bunun da ağzını yeni yaptırmış gelmiş. Bayağı da keskinmiş. Masaya zarar veririm diye düşündüm ama zararı da olmadı. Şöyle bakınca bir şey de yok. Bunun yanına arkadaşlar da yuka ekmekten trit yapacağım. Hı. Bu kadar suyu yeter. Buna biraz da tuz ekleyeyim. Ağzını da kapatayım bitsin. Daha davarımız da gelmemiş şansımdan. Ramazan var gerçi de ahırı peceye göre. Evet canlar. Yemeğimizi şöyle kapatalım. Bitsin. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, ben yemeğimi koydum. Sobanın kovasını neyim doldurmuşum. Bakayım doldurmadıysa doldururuz. Bunun yanına ben bir de kuru ekmekten tirit yapacağım. Sen misin Duran? Ekmeğimden tiritimi de yapayım arkadaşlar. Şimdi davalarımız da gelir. Davalarımızda size şöyle bir kısacık çekim yapayım. Tabii ki Ramazan yaptıysa yapmam. İkimizin videosu da aynı olmasın. Bu pişsin. Piştikten sonra tridimizde görüşürüz canlar. Hı. Kemik suyu güzel oluyor tridinin. Lezzetli oluyor. Biraz sonra görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Benim yemeğim pişti. Biraz havasını almasını bekliyorum. Havasını almadan ağzını açarsam düdüklümüz patlar. O yüzden sizlerle sini hazırlarken biraz video çekeyim dedim. Bugün arkadaşlar menümüzde kemik var. Haşlanmış. Ondan sonra yanına tirit yapacağım. Çocuklar yemez kemiği diye yanına. Patatesini hem kavurduydum sabahleyin. Ramazan'da fazla yememiş. Ben de zaten misafirliğe gittim. Canım istemedi. Sabahleyin benim pek canım istemiyor arkadaşlar. O yüzden yiyemiyorum. Ondan sonra yoğurdumuz, pekmezimiz, patatesi de getir de fırına güzel gitsinler.
Aradın mı?
Kime? Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yuka ekmek kırdım. Onun yanında trit yapacağım.
Ben bu bekmez alırken bayağı bir tereddüt ettiydim arkadaşlar. Belki içinde başka maddeler var diye, su neyim katmışlardır diye. Ama gerçekten bekmezi çok güzelmiş. Keşke bunu alırken bir bidonda alsaydım. Gül gibi şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bekmezi gerçekten harikaymış. Çocuklar kemiği yemez diye arkadaşlar. Sabahtan ama patatesimiz neyim vardı? Onu da fırına sürdüm ısınsın. Kim neyi yerse yesin. Can istemeyen olur, yemeyen, sevmeyen oluyor zaten kemiği. Bizimkiler de pek sevmiyor. Yoğurt çıkardım, bekmez, turşu. Hı? Fırına patates sürdük ya. Isınsın diye. He. Ete ketçap sıkılır mı? Ketçap. Adını da getiremedim. Neyse arkadaşlar ben şunun havasını alayım da daha fazla bekletmeyeyim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar kemiklerimiz pişmiş. Onları bir çıkaralım. Suyundan da tirit yapalım. Ne?
Bir şey yok.
Hani bir şey diyecekmişsin gibi duruyorsun da.
Afra burada yat diyor. Paket yaptırayım hele bunu. Paketim.
Hadi gir içeriye.
Kendiniz bilirsiniz. Ben paketim olmadı, ben hiçbir yerde yaptım.
Ya.
Duran şunu bir içeriye al oğlum gel. Şu o kemiği bir içeriye al.
Aldın mı? Niye?
Kola devamlı içilmez, zararlı.
Evet arkadaşlar, bu da böyle olacak. Hamur olmaması için suyu iyi olacak. Hemen çeker bu, hamur olur.
Devamlı kola içerseniz karnınız ağrıdır. Kola işine ara verin.
Ne?
Kola devamlı içerseniz karnınız ağrıdır diyor.
Kola da her zaman içilmez ki. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Gerçekten bunun lezzeti başka olur. Şöyle biraz da karabiber. Heh. Bunun tadını bilen bilir.
Bilmiyorum ben.
Gerçekten çok lezzetli bir tirit.
Ne anne böyle?
Hangisi? Tirit.
Tweet'ten içine et attın mı sandım içine?
Al onu da götür git haydi. Yok oğlum, et yok içinde. Bir tane şey varmış içinde, kemik. Düdüklüye yapışan et, onu attım. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi tiridimizde.
Et attın mı içine?
Yok oğlum, bir tane düdüklünün kenarında varmış, onu attım şurada ortasında.
Al onu.
Al götür git şunu. Bunlar da et yemiyorlar.
Aha dokuluyor da az da.
Ramazan Bey oturmuş. Koy oğlum.
Lan koyalım şuraya.
Ne çalkalayıp duruyorsun tiridi.
Nereye koymanın yeri yok ki anne.
Getir. Hı? Koy. Oturun da yiyin haydi. Bugün yemek yerken çekim olacak.
Çekimle olamaz.
Arkadaşlar benim çocuklar yemek yerken video çekmesini sevmiyor.
İyi haydi. Buyurun gelin arkadaşlar, hep beraber tirit yiyelim, tirit. <laughs> Allah duran. Bismillahirrahmanirrahim.
Ekmek yiyelim arkadaşlar, gelin.
Al, aldım eti. Herkes ettiği ölür. Bizim çocuklar da eti ağzına almaz.
Oo. Zehir gibi yapmışsın ya.
Hani lan?
Evet, böyle acı olmaz ki.
Acısı yok ki tiridin.
Size göre yok. Seviyorsunuz acıyı.
Fırında patates vardı. Şu tutacağına çıkar da çatalından giyin.
Ne vardı?
Fırında patatesi getir. Acısı yok ki hani acısı nerede de acı diyorsunuz.
İçindeki şeyler vallahi çok atmışsın. Çak. Şurada şurası var. Şunu verebilir miyim?
O ne?
Evet, evet,
Al.
edeceğim.
Şunu hamur olmadan kaşıkla iyi olur bu.
Bunları mı yaptınız?
Sabahleyin. Ekmek mi?
Hmm.
Şu ekmeği bitirin de onu da sabahleyin yiyin. Al. Şunu da o yana koy, şimdi Sayın abin gelir. Ekmeğin arasına koy. Karnın doysun.
Kapat.
Alo. Evde. Geliyorum, yemek yiyeyim de geliyorum. Beş dakika, beş dakika.
Oğlan çocukları yemeği yedi mi koyup çarşıya gidiyor arkadaşlar. Evde bir Ramazan'dan ben kalıyorum.
Gelirim beş dakika içinde, şimdi hemen yer girelim.
Bir Edine mi bir de kalıyor.
Sen de gelsin.
Ne?
Sen de gidecek misin?
Yok.
Tamam hadi.
Bunu canım istemiyor.
Ha.
Şuraya otur istersen.
Bizi sığamazsınız şeye.
Yiy şuradan ekmek ver.
Da bir sürü var gelin araya oturuyor.
Dağcığını orada. Şurada var ekmek.
Ekmek ver.
Bir onu da yesin.
Ah.
Tritten niye yemiyorsunuz? Neyse arkadaşlar. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Çocuklar utanıyor, yemiyor. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperek. Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Videolarımın reklamlarını atlamadan izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde aboneleriniz olabilirsiniz. Hacer'in köy hayatına desteklerinizi verirseniz mutlu olurum. Herkese hayırlı akşamlar.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Büyüklerimin ellerinden öperim. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.